Tekirdağ merkezde Rumeli İskelesi'ndeyim sevgili dostlar. Biraz şehir merkezinde gezdim, dolaştım. Şimdi karnım acıktı. Birazdan bir köfteci arayacağım. Meşhur köfteci varmış burada. Bir ona gideceğim. Tekirdağ köftecisi. Bir Tekirdağ köftesi yemeden buradan ayrılmamak lazım. Ondan sonra da şimdi iki seçenek var önümde. Ya saat 5'te feribota binip Bandırma'ya geçeceğim. Ya da buradan çıkıp direkt Çanakkale üzerinden Yeni Köprü'den geçip doğru devam edeceğim. İki seçenek var. İkisi arasında şu an kararsızım. Eğer 5'te feribotla gidersem 5 saat burada beklemek zorunda kalacağım. Ama tahmin ediyorum Çanakkale Köprüsü'nden, yeni açılan köprüden gideceğim. Şu an planlarım ona göre ama karnımı doyurayım. Ondan sonra kesin kararımı vereceğim arkadaşlar. Rumeli İskelesi'ndeyiz. Şimdi şöyle size bir etrafı göstereyim. Evet, şöyle çekeceğim. Yavaş yavaş kamerayı döndürerek etrafı size göstereyim arkadaşlar. Rumeli İskelesi'ymiş buranın ismi. Size şöyle çevreyi bir göstereyim. Feribot şuradan kalkıyor. Liman şurası. Eğer devam edersem de deniz kıyısından doğru Lapseki'ye doğru devam edeceğim. Oradan yeni açılan köprüden geçeceğim. İki seçenek var. Bilmiyorum, kararımı ona göre veririm herhalde. Şöyle bir önce bir burayı çekeyim size göstereyim. Güzel, hoş bir yer yapmışlar. Yani yaz gecelerini değerlendirmek için bence uygun. Martılara bakar mısınız? Şurada bir öbeklenme olmuş. Evet. Tekirdağ merkez. Burada bir camdan iskele var. Şöyle göstereyim. Altımız deniz. Balık var mı acaba? Burada bir fotoğraf köşesi yapmışlar. Tekirdağ Süleymanpaşa Rumeli İskelesi diye. Bizim de burada bir fotoğrafımız olmasın mı yani? Hemen çekiyorum. Evet, kıyılarda balıkçı arkadaşlar var. Bir bakalım bakalım bir şey çıkıyor mu? Onları da bir ziyaret edelim.
Şey var. Ne o?
Sargoz var, istavrit var, İzmarit var.
İzmarit var.
Ufak onlar ama ya. Ufaklara.
Yok bak buranın balığı böyle. Allah Allah.
Evet, motorun yanına geldim şimdi tekrar. Şimdi Tekirdağ köftesi yemeye gidiyorum. Abdi Özcan diye bir Tekirdağ köftecisi varmış. Onu tavsiye ettiler. Şimdi oraya doğru gidiyorum dostlar. Hadi gidelim.
Evet, köfteciyi arıyorum şu an. Yine şehir merkezine girdim. Buradan navigasyon sağa dön diyor. Sağa döndük. Bakalım. Buradan zannedersem evet, soldan mı devam ediyoruz? Bir daha döneceğim galiba.
Yanlış girmiş olabilirim. Galiba karşıya gidecektim. Bir daha deneyelim. Galiba şuradan yukarıya gidiyoruz. Evet, doğru. Ne diyor? Evet, buradan devam ediyoruz. İleriden sola dönecekmişiz. Tamam. Vallahi size yolu düzgün göstereyim diye kafamı yamulttum. <laughs> Bakayım kamera iyi gibi duruyor ama. Evet, buradan diyor doğru. Yok, sağa dönecekmişiz, pardon. Evet. Nereden, buradan mı? Yok, bir sonraki. Şuradan sağa döneceğiz galiba. Evet, buradan sağa dön. Hedefiniz solda kalacak diyor. Bakalım. Evet, Abdi Özcan. Burasıymış arkadaşlar. Köfteci. Şurada bir yiyelim bakalım yemeğimizi. Şuradan girip şuraya park edersem iyi olur. Evet. Anahtarları kaybetmeden cebimize koyalım. Evet, geldik. Burası.
Evet, mekan burası dostlar. Bir gidelim bakalım. Köfte nasılmış, bir tadına bakalım. Evet dostlar, şimdi geldik. Abdi Özcan'dı değil mi? Abdi Özcan Tekirdağ Köfte Salonu'na geldik. Köftelerimiz burada. Ustamız da köfteleri yapıyor. Abi, bu Tekirdağ köftesinin özelliği nedir?
Yöresel, öncelikle etlerimiz yöresel oluyor.
Evet.
Kendimize göre formülasyonu var. Günlük yapıyoruz. O şekilde.
O şekilde diyoruz. Bir yiyelim, tadına bakalım bakalım. Kolay gelsin ustacığım. Evet, köftemiz geldi arkadaşlar. Tekirdağ, meşhur Tekirdağ köftesi bu. Geldik, bir yiyelim. Notumuzu verelim.
Önce sigortam bitecek, bilgin olsun.
Hı hı. Motoru daha yeni aldım zaten. Şimdi aldım, dönüyorum.
Tamam, şimdi sigorta var.
Hı hı.
Sigorta sonra yakalanıp sıkıntı yaşama.
Yok yok. Tamam, sağ olasın. Kolay gelsin.
Evet. Ülke genelinde çevirmeler devam ediyor. İyi, güzel bir şey. Ben takdir ediyorum. Böyle olsun abi. Çevirsinler abi. Ehliyetsiz olan, ne bileyim sigortası olmayan, herhangi bir sıkıntısı, problemi olmayan olan trafiğe çıkmasın. Buradan polislerimize de iyi görevler diliyorum. İşleri zor. Bir dünya insanla uğraşıyorlar. Allah kolaylık versin diyorum. Evet sevgili dostlar, şu an Tekirdağ'dan çıktım. Çanakkale yolu üzerindeyim. Kararımı verdim. Çanakkale üzerinden gitmeye, köprüden geçmeye karar verdim. Yolculuğumuz devam ediyor. Kameranın şarjı bitmesin diye kamerayı kapatacağım. Yola devam.
Tekirdağ'da düşündüm. Çanakkale Köprüsü'nden mi geçeyim yoksa feribotla karşıya mı geçeyim diye. Ama feribotla geçseydim yaklaşık 5'te kalkıyor feribot. 4-5 saat boyunca sürekli Tekirdağ'da beklemek zorunda kalacaktım. Ben de Çanakkale Köprüsü'nden geçmeye karar verdim arkadaşlar. Bunu da size güzelce bir çekeyim dedim. İlk defa geçeceğim. Bir sefte yapmış olalım. Bu arada otobana girdim. Dinlenme tesislerine geldim ama daha dinlenme tesisleri açılmamış. Şu an yapım aşamasında gördüğünüz gibi. Otobanda da tek tük araba var. Yani hiç yok desem yeri var. Şimdi size yolu da göstereceğim. Az sonra da köprüden geçeceğim. Şimdiden tekrar iyi seyirler diyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Birazdan köprüdeyiz. Hemen şuradan size otobanı çekeyim. Bakın tesisler daha yapılıyor yani yapılmamış, daha yapılmak üzere. Otoban da burası. Otobanda da tek tük araçlar geçiyor. Şu an karşıda Çanakkale Boğazı'nı görüyorum arkadaşlar. Muhtemelen köprü de uzak değil. Yaklaşık tahmin ediyorum 20 kilometre falan yolum var. Şimdi köprüye doğru gidiyoruz.
Evet sevgili dostlar, 1915 Çanakkale Köprüsü'nün üzerinden geçmek üzereyim. Ve bunu da sizlerle beraber paylaşıyorum. Çok güzel, çok güzel görünüyor. Büyük bir ihtişamla duruyor karşımda şu an. Birazdan oradan geçeceğim. EGS diyor. Buradan da biletimizi alalım. Kamerada yan duruyor ama şöyle kafamı çevirip size düzgün göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Kolay gelsin. Ne kadar?
68 bin. 68 lira. Buyur. Bu otoban ücreti ayrı mı oluyor? Girişte. Ha, otoban artı köprü. O şey. Tamam, şu ne? Şunu verdi mi? Tamam. Bir daha para ödemiyorum yani, değil mi? Tamam. Teşekkür ettim. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, 68 lira. Otoban artı köprü ücreti. Motosiklet 68 lira ödedim. Mümkün olduğu kadar yavaş gideceğim. Bu güzelliği size göstereceğim. Şöyle camı da kapatayım, ses güzel gitsin. 1915 Çanakkale Köprüsü'nden geçiyorum arkadaşlar. Ya gerçekten heyecan verici bir şey ya. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Askerliğimi Gelibolu'da yaptım. Çanakkale'nin benim için ayrı bir önemi var. Ayrıca 2 sene önce eşimle beraber Çanakkale'ye gelmiştim. O zaman köprünün ayakları yeni dikiliyor. Daha şurada aşağıda yolda çekmiştim fotoğrafı. O videoyu da izlemediyseniz şuraya koyayım yukarıya, oradan izleyin arkadaşlar. Evet, şöyle Çanakkale Boğazı'nı da size göstereyim. Aşağısı Gelibolu yolu. Vay be. Abi nasıl yapmışsınız bunu ya? Devasa görünüyor arkadaşlar. Şuraya bak. Umarım şu an görüntü iyidir. Mümkün olduğu kadar yavaş gidiyorum. Kamerayı da sizin için düzelttim. Boynumu eğdim. Kaskı eğdim şu an. Bu güzellikleri size gösteriyorum. Maşallah ya, maşallah. Çok güzel. Evet, aşağısı Çanakkale Boğazı. Şöyle göstereyim.
Vay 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 vay. Ama daha sanki hala çalışmalar sürüyor gibi geliyor bana. Daha tam anlamıyla bitmemiş. Çünkü yukarıda vinç falan var. O vinç operatörünün şu an manzarasını düşünemiyorum. Görüyor musunuz vinci? Evet, çalışmalar devam ediyor hala. Kafamıza bir şey düşmez inşallah buradan. Adamlara bak nerede? Evet. 1915 Çanakkale Köprüsü'nden de geçmedik demeyelim. Evet, Çanakkale'deki dostlarımıza da buradan selam olsun izleyen varsa. Çanakkale'den izleyen varsa bir yorum yazsın aşağıya. Arkamdan bir tane tır geliyor. Biraz hızlanmam lazım. Evet, köprüden çıkmak üzereyiz. Çıktık. Gördünüz mü? Nasıl çıktık? Evet, köprüden çıktık. Lapseki kavşağı. Evet, sağa doğru kaçayım. Evet dostlar, köprüden de geçtik hayırlısıyla. Yola devam. Kapatayım, gene ara ara açarım. Evet, gene bir radar geçtik. Gene çevirme var. Bakalım bizi çevirecekler mi? Ama radara girmedim, o kesin. Radarı gördüm çünkü 80-85 gibi bir hızla geçtim oradan. Ama bir ihtimal çevirir, bir ihtimal çevirmez diyeceğim. Bakıyorum çeviren var mı? Evet, geçiyorum. Evet, sıkıntı yok. Çanakkale'ye 20 kilometre kaldı. Devam ki.
Çanakkale'ye gireyim mi girmeyeyim mi arkadaşlar? Gireyim mi girmeyeyim mi? Gireyim mi girmeyeyim mi? Hadi gireyim be, sizin için gireyim. Çanakkale merkeze sizin için giriyorum. Ve İskele'de bir kahve içiyorum. Çanakkale merkez İskele'ye gidiyorum. Sizin için bir kahve içiyorum orada. Bir manzarayı çekeyim. Hemen oradan çıkayım, döneyim. Fazla da geç kalmayalım. Çanakkale'yi ezberledik artık gide gele. Zaten askerliğimi dediğim gibi Gelibolu'da yaptığım için Gelibolu ve Çanakkale'yi çok iyi biliyorum. O yüzden şurada tabelanın önünde de bir fotoğraf çekilmeyelim mi yani? Çekilelim değil mi? Evet. Şurada bir fotoğraf çekilelim.
Çanakkale'deyiz dostlar. Şu an Çanakkale'de kordona girdim. Sizin için yavaş yavaş gideyim, yine çevreyi çekeyim şöyle. Çanakkale güzel bir yer arkadaşlar. Gerçekten benim sevdiğim yerlerden bir tanesi. Güzel bir şehir. Yani deniz kıyısı olan her yer güzel ama yani Çanakkale'nin mesela Tekirdağ bu kadar değil. Çanakkale ayrı bir güzel. Şimdi güzel, şöyle gidelim bir, tabii manevi bir şeyi de var. Doğası değeri de var Çanakkale'nin. Şu da Truva atı, bilmeyenler için. Brad Pitt'in filminde oynayan Truva atı arkadaşlar. Şuradan ya burada da şey var da oraya geçmek istemiyorum. Tam böyle biraz daha denize yakın olsun istiyorum. Buradaki kafeler denize biraz uzak. Liman var. Limanın şeyinde. Biraz daha gidelim. Evet. Şimdi saat kulesini göreceksiniz. Burada da motorcu dostlarımız çok. Hepsine selam olsun. Şuraya bakar mısınız motorlara? <laughs> Şuradan gireyim. Orada mı? Karar veremedim şu an nerede duracağıma. Biraz daha gideyim bakayım ya. Biraz daha gidelim. Şuradan karşı yola geçeyim.
Şurada ileride bir denize sıfır çay bahçesi vardı. Kafe, oraya oturmak istiyorum da. Oraya doğru gidiyorum. Şuradan yola çıkalım. Çanakkale'ye askerliğim çıktığında ilk geldiğim, oturduğum çay bahçesi burasıydı arkadaşlar. Onun için yine buraya geldim. Evet, kapatıyorum. Çanakkale merkeze geldim sevgili dostlar. Şu an Çanakkale'nin içindeyim. Limana geldim. Dedim ya, Çanakkale'nin benim için ayrı bir yeri var, ayrı bir önemi var. Çanakkale'ye askerliğim çıktığında Çanakkale merkeze geldim önce. Ondan sonra Gelibolu'ya gittim. Çanakkale'ye geldiğimde de ilk gittiğim kafe, hemen size göstereyim. Şurasıydı. İlk burada geldim, çay içtim. Ondan sonra otobüse binip oradan Gelibolu'ya gittik. Şimdi biraz çevreyi size göstereyim. Evet, şurası Gestaş'ın iskelesi. Buradan feribotlar kalkıyor. Çanakkale Boğazı dostlar. Şu an biraz esiyor. İnşallah rüzgar sesi gelmiyordur size. Burada balıkçı abilerimiz var. Şurada da meşhur Dur Yolcu. Evet. Şöyle güzel bir manzara. Şimdi gidelim şurada bir çay kahve içelim. Ama tamamen sizin için girdim. Size göstermek için girdim. Güzel görüntüler olsun diye Çanakkale merkeze girdim. Devam.
Evet dostlar, Çanakkale'den de çıktım. Ezine üzerinden devam ediyorum. Hemen bir şey dikkatimi çekti. Ondan bahsetmek istiyorum. Bakın, motorcu dostu bariyerler. Çanakkale yolu üzerinde birçok yerde gördüm bunu. Buradan yetkililere teşekkür ediyorum. Yol boyunca, yani Çanakkale Ezine arasındaki yol boyunca motorcu dostu bariyerler her virajda var. Bakın karşıda da var, görüyorsunuz.
Sevgili dostlar, şu an neredeyim? Ezine'den çıktım. Ayvacık yolu üstündeyim. Ezine Ayvacık arasındayım. Bir benzin istasyonunda mola verdim. Şimdi yine devam ediyorum. Vallahi çok güzel bir yer. Burada durmak istedim. Şöyle çam ağaçları falan başladı. Birazdan Kaz Dağları başlayacak. Orayı da sizin için çekeceğim. İnşallah.
Kaz Dağları'na giriş yapmış bulunmaktayız şu an. Evet, buradan Kaz Dağları'na giriyorum arkadaşlar. Çok yakında bu tüneller açıldığında artık bu virajları hiç görmeyeceğiz. Direkt otobana bağlanacak. Dümdüz geleceğiz inşallah. Kaz Dağları biraz sıkıntılı çünkü gidiş geliş, yani özellikle arabayla önünüze bir kamyon falan denk geldiğinde buradan kamyonun arkasına gitmek zorunda kalıyorsunuz. Bir de rampa yokuş olduğu için kamyon ne kadar hızlı giderse siz de o kadar gitmek zorundasınız. Ancak karşıdan araba gelmezse sollama yapabilirsiniz. Müsait yerlerde o da, her yerde değil. O yüzden bu kabustan çok yakında inşallah kurtulacağız. Ama tabii ki buranın manzarası da eşsiz. Onu da söylememde fayda var. Çok güzel bir manzarası var buranın arkadaşlar. Eğer Kaz Dağları'na gelmediyseniz, buradan geçmediyseniz mutlaka tavsiye ediyorum. Buraya gelin. Bu yoldan en az bir kere geçin yani. Bak mesela şimdi önümde kamyon var. Burada da sollama yasağı var. Allah'tan biz hani motoruz da seri hareket edebiliyoruz. Ama mesela bir araba falan olsaydım ben şimdi burada bayağı bir sıkıntı yaşardım. Kamyonun arkasına gitmek zorunda kalırdım sürekli. Şimdi ben müsait buldum yolu, geçeceğim. Yolun görüyorsunuz değil mi? Gidiş geliş. Burada işte biraz sıkıntı arkadaşlar. Bu yol bu yönden biraz sıkıntı. Sanıyorum şurada geçebilirim. Önümü göreyim de. Önümü görmeden geçmeyeyim. Siz siz olun. Hiçbir zaman solundan ya da sağından önünüzü görmeden geçmeyin arkadaşlar. Evet, güvenli bir şekilde geçtik. Burada da Ege Denizi'nin muhteşem manzarası var. Yol biraz, biraz değil, bayağı bir virajlı. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Buradan dikkatli ve yavaş geçin. Ama muhteşem bir havası var arkadaşlar. Yani oksijenin ciğerlerini yaktığınızı, yani oksijenin ciğerlerinizi yaktığını hissediyorsunuz burada. Çok güzel ya vallahi. Evet. Devam. Birazdan güzel bir manzara gelirse tekrar açacağım.